AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, otuz bir Mart tarihinde gerçekleştirilen mahalli idareler seçimlerinin ardından ilk kez televizyonlarımız genel yayın yönetmeni Zeki Akbıyık'ın hazırlayıp sunduğu gündem programıyla ekranlarda oldu.
Doğru, buyurun başkanım.
Şimdi bunun içinde emeklilerimizin tepkisi vardı. Ekonomiden canı yanmış insanlarımızın tepkisi vardı. Gazze'yi farklı algılamak ya da farklı ifade ettirmekle ilgili tepkileri oluşmuştu. Ee, ya da daha farklı e, etkenleri vardı. Siyasi e, profiller olarak adaylar üzerinden bir takım etkileri olabilir. Bunların her birinin kendi içinde mutlaka bir izahı, bir değerlendirmesi var. Bunlarla yüzleşmek lazım. Şimdi biz her zaman şöyle bir şey söyledik. Özellikle ben çok kullandım bu cümleyi, kullanmaya da devam ediyorum. Hatta seçim kampanyası içerisinde de defalarca tekrar ettim. Cümlem çok net. Bizim sicil amirimiz millettir. Bu çok önemli bir cümle. Siz bu cümleyi kullanırken içini de doldurursanız çıkan sonucu da ona göre değerlendirmek zorunda. Sizin madem sicil amiriniz milletse, millet bu konuda size bir ihtar verdi. Bunu farklı yorumlamanın hiçbir anlamı yok. Siyasetin de size hiçbir getirisi yok. Bu ihtarı doğru anlamak lazım. Yani futboldaki gibi bir sarı kart gibi de düşünebilirsiniz. Ama ancak burada dikkat çekmek istediğim başka bir şey var. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta böyle bir şeye yönelmedi seçmen. Seçmen orayı çok daha farklı gördü. Bir beka meselesi üzerinden de okumuş olabilir ya da farklı değerlendirmeleri de olabilir. Ama bu bir yerel seçim dedi. Burada daha ziyade yerel yönetimler öne çıkıyor gibi bir yaklaşım sergiledi. Ya da en azından bundan sonraki süreçte dört yıl boyunca bir seçimin olmaması ve dolayısıyla buradan alınacak bir ihtar veya bir hatırlatma, bir e, ikazın bu süreç içerisinde, bu süreç içerisinde yeniden AK Parti'nin ve kadrolarının kendisini toparlama imkanı olacağını ve bunu hatırlatıcı bir e, seçim sonucu yaşadık.
İl Başkanı Yıldırım seçim sonuçlarını değerlendirirken sandığa gitmeyen seçmenler üzerinde durdu ve bu seçmenlerin çoğunun AK Parti'den olduğunu söyledi.
Sandığa gitmeyen e, seçmenimizin çok büyük bir kısmı AK Partiliydi.
Evet.
Gerek kızgınlıkları, gerek farklı şeylerden kırılmışlıkları, gerek farklı şekilde bir hatırlatma ihtiyacı duymalarından dolayı sandığa gitmediler.
Evet, doğru.
Bu gitmeyenlerin oranını bilmiyorum ama çok büyük oranı bizdeydi. Yani şöyle diyorum, bunu bu rakama girerken şunu diyorum.
Doğru.
O gitmeyen seksen bin, yetmiş bin, doksan binden üç bin, dört bin insan daha gitse size oy verecekler ve siz bütün belediye kazanırsınız.
Tabii doğru.
Ama sonuç itibariyle Reel bir durum neyi gösteriyor? Siz yedi tane kazanmışsınız. O zaman siz buradan sonra bu rakamları da görerek hesabınızı buna göre yapmak zorundasınız.
Doğru.
Şöyle olsaydı böyle olurdu, böyle olsaydı böyle olurdu anlamındaki şeylerin siyaseten çok bir karşılığı yok.
Doğru, doğru. Evet.
Buna, bu örneğe girmemin asıl sebebi sandığa gitmeyen seçmen yapısının analizi için bunu kullandım.
Doğru.
Yoksa elbette ki bir oyla kazanılıp kaybedildiğini herkes bilir.
Tabii. Kazandı.
Adayların kendileri tarafından açıklanmadan önce basın organlarında, sosyal medyalarda listeler dolaşması ile ilgili duruma da değinen Başkan Yıldırım, bu durumun partilerine zarar verdiğini kaydetti.
Yani benim derken de il teşkilatın resmi genel merkezinden gelmiş bir listesiyle ilgili bir liste olmadığı için benim bunu yalanlamam ayrı bir sorun, kabul etmem ayrı bir sorun. Örnek, yalanladım.
Evet.
Kesinlikle bizim listemiz böyle bir liste değildir. Bu liste yalandır. Peki o listenin aynısı geldi.
Evet.
Ya da bu liste bizim doğru listemizdir.
Ama sonra yalanladınız başkanım.
Şöyle yalanlar.
Sonra niye yalanladınız? Yani dediniz ki hani bize gelen itibar etmeyin dediniz.
Açıklama, ha, açıklamamı hatırlamıyorsunuz o zaman. Ben şöyle bir şey söyledim.
Yo, hatırlıyorum başkanım, iyi hatırlıyorum.
Ne bunu doğrularım dedim, ne de bunu yalanlarım dedim.
Evet.
Sadece dikkat etme, etmemiz gereken şu dedim. Genel merkezimden tabiri yerindeyse an, antetli kağıtla birlikte bana resmi olarak aday listesi açıklanmayana kadar ben bununla ilgili bir açıklama yapmam.
Mesela o listenin açıklaması veyahut da sızdırılması diyelim, veyahut da açıklanması diyelim, veyahut da kamuoyunda yayılması, nasıl derseniz. AK Parti'ye zarar oldu mu?
Oldu tabii.
Evet.
Elbette oldu. Ama yani bunlar dediğim gibi bu etkenler içerisinde bir etken. Şimdi biz bir kere bir başka şey sana söyleyeyim.
Etken. Tamam.
Bu bir öz, öz eleştiridir.
Evet.
Bizim adaylarımız diğer siyasi partilerden yirmi yirmi beş gün geç açıklandı. Bu arada beklemeyip
Yok, niye? Hayır, sizden sonra en çok geç şey açıkladı. Yeniden Refah mesela sizin o listeyi açıkladınız.
o bizi, o bizi bekledi de bizden tabirindeyse gidenler anlam, onlar kendi adaylarını belirlemişlerdi.
Evet. Gidenler aldı, evet.
Mesela
Evet.
Seçimlerde Palu etkisini ise mikro milliyetçilik bizim partimizde yok yorumuyla açıkladı.
Tabii tabii.
her fırsatta, her toplantıda şunu söyledim. Mikro milliyetçilik bizim siyasetimizde yok. Yani bu konuyla ilgili ne işte merkez ne de
Yani bunu şundan dolayı soruyorum başkanım. Mesela baktığımız zaman özellikle doğu bölgelerine, Palulu vatandaşların fazla yaşadığı AK Parti oylarında çok ciddi bir düşüş var.
ya mutlaka etkisi mutlaka etkisi olmuştur ama eğer bir bütün halinde etkisi olsaydı belki de Şahin Bey seçimi de kaybedebilirdi.
Yani bu evet. Ama bu kez de deniyor ki, şunu siz öyle diyorsunuz ama Palu Elazığ kavgası olduğundan dolayı M H P'nin tabanı da işte hani e, Palu'ya karşı Şahin Bey oyu verdi diyor. Yani, yani hani bütün oldu dediğiniz zaman şey gibi yani hani e, AK Parti kaybederdi.
Ya bunlar
İl Genel Meclisi'nde başkanlık seçimi ve komisyon seçimlerinin oy birliğiyle belirlenmesiyle ilgili olarak AK Parti Başkanı Yıldırım, Meclis Başkanı Çelik'in etrafında üyelerin toplanmasının önemli olduğuna vurgu yaptı.
İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarıma hasreten çok teşekkür ediyorum. Her biri çok kıymetli bularak Ömer Başkan etrafında kenetlendiler.
Yani diğer partiler de oy verdik. O çok önemli yani, evet.
O da o da meclisteki bir güzel başarı.
Evet, doğru.
O diğer belediye meclisindeki şeyler de aslında çok abartılacak şeyler değil.
Yani Elazığ tarihinde bir ilk oldu yani.
Belki ufak tefek komisyon kavgaları şunlar bunlar ama bunlar da düzelebilecek şeyler. Ama tabii Ömer Faruk'un şahsında, Ömer Faruk Çelik Başkanımızın şahsında da onun da bir e, çok büyük emeği, katkısı vardır. İnsanlarla diyalog, şunlara buna buna. Ama ben Ömer Faruk Başkan ve İl Genel Meclis üyelerinin komisyonlarının hiçbirine müdahil olmadım. Hiçbirine bir isim önermedim. Siz kendiniz neye uygun?
Hiç karışmadınız mı başkanım?
Yemin de edeyim mi?
Yok, estağfurullah başkanım. Ya normalde hani il başkanlar, yok il başkanları karışırdı o yüzden diyorum.
Bir tane harf söylemedim. Ya ben, benim tarzım bu ha.
Evet.
Aksini birisi çıksın söylesin. Bak orada belediye meclis üyelerimiz var, il genel meclis üyelerimiz var. Bir tanesiyle ilgili görüşmedim. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Daimi encümenler kimler olsun diyorum.
Evet.
Şu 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 olsun buyurun. Eğer sayı çoksa ne öneriyorsunuz? Kendiliğinden vazgeçen mi var yoksa kura mı çekelim diyorum.
Seçimlerden beklenilen sonucun ardından istifa söylemleriyle gündeme gelen Başkan Yıldırım, görev sürem ne zaman dolarsa koltuğu bizden sonra gelen arkadaşa devrederiz dedi.
Mahkeme, kadıya mülk değildir. Bu koltuk da Şerafettin Yıldırım'ın babasının tapulu malı değildir. Bana tevdi edilmiştir. Görev süreci, sürecim ne zaman dolar, ne zaman biter onu benim genel merkezim, genel başkanım bilir. O günde geldiğinde aslanlar gibi götürür, emaneti sahibine teslim ederiz. Benden sonraki gelen kardeşim ve arkadaşım da kaldığımız yerden yoluna devam eder. Ancak ben
Ayak oyunları var mı?
inanılmaz.
Yani mesela diyelim ki yani makam olarak ama sizi aldırmak için uğraşanlar var mı?
Mutlaka var ama ben işte ben onların ya billboardlara bir şeyler asmakla il başkanı olunmaz.
Yani üst düzeyden.
Kahve köşelerinde il başkanlıkları oluşturulmaz. Kulislerle bir takım perde arkası ayak oyunlarıyla
Bir, bir gönderme mi yapıyorsunuz başkanım?
tabii içinde gönderme de var ya.
He, billboardlara verenlere.
E tabii canım gönderme de var ya.
Yani il başkanı olmak için billboardlara reklam veriyorlar.
Ya ben de öyle demiyorum.
He, evet.
Ben diyorum ki yani ben gece gündüz billboardlara il başkanı olarak da assam ya da başka zaman dilimlerinde böyle bir şeye niyetim.
Tabii tabii doğru.
Şimdi bakın benden bakın çok samimi bir şey söyleyeceğim.
Yani seçimlerde de gördük mesela sahaya.
Ben kendime bana il başkanlığı tevdi edilirken de bu hassasiyeti korudum. Bugün de koruyorum. Başkalarının da korumalarını arzu ediyorum. Bana il başkanlığı tevdi edilirken benim il başkanım görevdeydi o zamanki. Ben dedim ki görevde şu anda. Dediler ki değişikliğe gidecek. Onun hikayesi çok uzun.
Tabii.
Yani ben orada rahatsız oldum. Çünkü ben başkan yardımcısıyım. Şimdi bir bunu ben müdürler için konuşuyordum, bürokratlar için konuşuyordum.
Tabii tabii.
Şimdi siyaset için de konuşuyorum. Evet. Şimdi bir bürokratınız görevinin başında görevini yaparken onun O işi iyi yapıp yapmadığını siyasi irade belirler.
Evet.
Sen kalkıp yani o makama talip olan için söylüyorum.
Tabii doğru.
O müdürlüğe talip olan için söylüyorum. Ahmet'i o görevden al, o bölge müdürlüğünden al, beni ver.
Bana ne? Evet.
Bu ahlaki değildir.
Değil aynen.
Ben buna itiraz ediyorum. Bunu da biraz abes bir şeyle söylüyorum. Burada söylemek istemiyorum.
Altına imza atıyorum.
Heh.